A kök B şeklindeki bir ifadenin katsayısının nasıl karekök içine alınacağını göreceğiz bu dersimizde. A büyük eşittir 0 olmak üzere, yani A pozitif ya da 0 olmak üzere A kök B ifadesinde A katsayısı kendisiyle çarpılarak kök içine alınıyor ve kök içindeki sayı ile çarpılıyor. A kök B, bakın A'yı karekökün içine tekrar almak istediğimizde kendisiyle çarpıyoruz. A kare oluyor. A kare çarpı B kök içine girmiş oluyor bu şekilde. Bu işlemi genellikle kareköklü sayıları sıralama işlemlerinde kullanıyoruz arkadaşlar. Öncelikle 6 kök 2'den başlayalım. 6'yı eğer içeri alacaksam arkadaşlar şöyle yapacağım. İçeriye 6'nın karesi olarak girecek. Yanında bir de çarpı 2 var. Bu da eşittir. 6'nın karesi nedir? 36'dır. 36 çarpı 2'den cevabımız 36 kere 2 72 olacaktır. Ya da 2 kök 5. 2 kök 5'teki şu 2'yi içeriye 2'nin karesi olarak alacağız. 2'nin karesi çarpı 2. O da eşittir. 2'nin karesi ne yapar? 4. 4 çarpı 5 oldu bakın. O da eşittir kök 20. Burada işlemi uzatmayalım fazla. Direkt yapalım. 5'i karekökün içine 5 kere 5 25 olarak alıyoruz. İçeride bir de 3 var. Bu ikisini çarpıyoruz. 25 kere 3 75. Şimdi negatif olduğunda şuna dikkat edin arkadaşlar. Karekökün içine giren sayı, yani şuradaki eksi 3'ü içeriye almayacağız. 3'ü içeri alacağız. Bu eksi yine bağımsız olduğu için bu dışarıda duracak. Biz bu eksiği en son başına tekrar koyacağız. Yani biz burada 3'ü içeri almış olacağız. O da ne yapar? Karekök, tabi başındaki eksi duracak. 3 kere 3 9. Bir de içeride 2 var. 9 kere 2 18 yapıyor ama karekökün önündeki eksiği unutmuyorsunuz. Yine burada bu eksiye dokunmayın. Dışarıda dursun. Eksi 4 içeri ne olarak girer? 4 kere 4 16 olarak girer. Bir de burada 6 var. O zaman eksi kök içinde 16 ile 6'yı çarparsam 96, cevabımız eksi kök 96 yapacak. Bu soruda da yine şu eksi duracak. Peki bu 7 içeri nasıl girecek? 49 olarak. Başındaki eksiği tutuyoruz. Yerinde duruyor. 7 içeriye 49 olarak girdi. Çarpı bu, bir de burada 10 var. O zaman ne olacak bu? Eksi kök içinde 490 olmuş olacak. Yani 49 dışarı 7 olarak giriyor. 7 içeri 49, pardon 49 dışarı 7 çıkıyor. 7 içeri girerken 49 olarak giriyor. Aşağıdaki eşitliklerden hangileri yanlıştır? Şuna bakalım. Örneğin 5 içeri nasıl girer arkadaşlar? 25 olarak girer. O zaman karekökün içinde 5 kere 5 25 çarpı bir de içeride 7 var. Peki 25 kere 7 ne yapar arkadaşlar? 175 yapar. O zaman bu doğruymuş.
Eksi 2 kök 13, pardon, eksi 2 kök 3 eşittir kök 12. Aslında burada çok bakmaya gerek yok. Neden? Bakın burada eksi var. Negatif. Bunun başında eksi yok. Bu pozitif. Negatif bir sayı pozitif bir sayı eşit olamıyor. O yüzden buna şöyle yap. Yine de doğru sonucunu yapayım ben şunun. Eksi başında duracak. Eksiyi koruyoruz. 2 içeri giriyor. 2 kere 2 4. Bir de yanında 3 var. 4 kere 3 12. Eksi kök 12. Hangisi yanlıştır diye soruyordu. Hangileri? Birinciyi bulduk. B yanlış. 6 kök 10 eşittir. Kök içinde 60. Bu 6 ile bu 10'u çarpamazsınız arkadaşlar. Bunun doğrusunu yapalım hemen. 6 kök 10 eşittir. 6 içeri 36 olarak girer. Kök içinde 36 çarpı 10'dan o da eşittir. Kök içinde 360 yapacaktır. Ama burada kök 60 demiş. Bu da yanlış. Bunu da işaretleyelim. Şimdi D'ye bakalım. 4 kök 5 eşittir 2 kök 20. Bakalım eşit çıkıyor mu? 4'ü içeri alalım. 16 olarak girer. 16 çarpı 5'ten 16 kere 5 kök 80 yaptı bakın. Bir de şu 2'yi içeri alalım. 2 içeri ne olarak girer? 2 kere 2 4 olarak. Karekökün içinde bir de 20 var. İkisini çarpın. 4 kere 20 ne çıkar? Yine kök 80. Eşit çıktı mı arkadaşlar? Evet, o zaman D şıkkı doğruymuş. Eksi 3 kök 10 eşittir. Karekök içinde eksi 90. Bu zaten baştan yanlış. Neden? Karekökün içindeki sayı negatif olmaz. O yüzden bunu eşit olma şansı yok. Bu direkt yanlış oluyor. Hangisi yanlıştır diyordu. Bu da yanlış. Doğrusunu da yapalım. Eksi 3 kök 10 eşittir. Eksiyi dışarıda tutuyoruz. 3 içeri 9 olarak giriyor. İçeride bir de 10 var. 9 kere 10 90. Ama eksi dışarıda olarak kök 90. Burada eksi içerideydi. Böyle bir yazım şekli olmaz. Bu zaten bir gerçek sayı da değildi. 9 eşittir kök 81. Bunu tersten bakarsanız da görürsünüz. Kök 81 dışarı 9 olarak çıkar. Bir tam sayı, pozitif bir tam sayıyı içeri alırken yine kendiyle çarpıyor. Karekök olması önemli değil yanında. 9 nedir? Kendiyle çarp 81 kök 81'dir. Şuna bakalım. Eksi 19 eşittir. Bu doğru çıktı. Eksi 19 eşittir. Eksi kök içinde 361. Hemen düşünelim. Eksi bakın aynı duruyor. 19 kendisiyle çarpılarak kök içine girer. 19 kere 19 ne yapar arkadaşlar? Çarparsanız 171 19 çarptığınızda ne yapıyor bakın? 361. O zaman eksi 19 ifadesi ya da tam sayısı eksi kök içinde 361 sayısına eşit çıkıyor. Bu da doğru oldu.
Kareköklü sayılarda sıralama. Zaten biraz önceki anlattığımız işlemlerin kareköklü sayılarda sıralamada özellikle kullanıldığını söylemiştik. Kareköklü sayıları sıralarken katsayılar kök içine alınır. Ardından karekök içindeki sayılar karşılaştırılır. Burada 2 kök 13, 3 kök 2 ve 4 kök 5 sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayalım diyor. Bunu söylemeden hemen şunu izah edelim. Mesela kök 10, kök 8, kök 6 dediğim zaman burada en büyük sayı kök 10'dur. Sonra kök 8'dir, sonra kök 6'dır. Eğer hepsi kök içinde olursa sıralama yapmak kolay olur. 2'yi kök içine alalım önce burada. 2'yi kök içine 4 olarak alırız. Burası 4 kere 13 oldu. Yani kök içinde 52. Diğer sayımıza bakarsak 3'ü içeri alırsak bu da 3 içeri 9 olarak girer. İçeride bir de 2 var. 9 kere 2 bu da kök 18 oldu. Buradaki 4 de içeri 16 olarak girer. Bu da ne olur o zaman? 16 çarpı 5 olur. O da kök 80 oldu. Şimdi sıralamaya baktığımızda küçükten büyüğe doğru sıralarsam en küçük olan kök 18 bakın. Kök 18 küçüktür kök 52'den. O da küçüktür kök 80'den arkadaşlar. Peki burada en başa tabi tekrar dönmek lazım. Biz kök 18'i hangi sayıdan elde etmiştik? 3 kök 2'den. O zaman en küçük sayı 3 kök 2. Kök 52'yi hangi sayıdan elde etmiştik? 2 kök 13'ten. O da küçüktür. Peki kök 80'in eşiti neydi? 4 kök 5. Sıralamamız bu arkadaşlar. 9, 2 kök 7 ve kök 50 sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Buradaki kök 50 sayısı zaten hazır bakın sıralama için. 2 kök 7 sayısına baktığımızda 2'yi içeri almamız lazım. 9'un yanında hiç karekök yok ama bunu dert etmeyin. 9 kendisiyle çarpılırsa bunun eşiti kök 81'dir zaten. 9 kere 9 81. Şu 2'yi de içeri ne olarak alacaktık? 4 olarak. O zaman bu da 4 çarpı 7, kökün içinde 7 var. O da kök 28 yaptı. Bir de burada kök 50 var. Şimdi bunu küçükten büyüğe sıraladığımda bakın dikkat edelim. Kök 81, kök 28, kök 50. En küçüğü bu. Karekök içinde 28 küçüktür karekök içinde 50'den. O da küçüktür karekök içinde 81'den. Şimdi tekrar başa döndürelim. Kök 28'i nereden elde etmiştik? 2 kök 7'den. En küçük sayımız buymuş. Kök 50 zaten kök 50 aynı. Kök 81 hangi sayıdan elde edilmişti? 9'dan. Sıralamamız bu şekilde. Burada şunu unutmayın. Karekök dışında olan sayıyı sıralarken kök içinde alarak yazacağız ki kıyaslamak kolay olsun. Burada da negatif olan sayılar var. Küçükten büyüğe doğru sıralayalım diyor. Tabi negatif sayıları pozitif sayıların tersi olarak düşüneceğiz. Yani şöyle düşünün. Kareköklü değil ama hemen mantığını hatırlatayım. 6 büyüktür 2'dir değil mi? Ama eksi 6 nedir? Eksi 2'den küçüktür. Buna göre Eksi 3 kök 2. Eksi başında duracak. 3'ü içeri alıyorum. Eksi 3 kere 3 9. Yanında 2 var. 5'i içeri alıyoruz. Eksi 5 25 olarak girdi. Karekökün içinde bir de 3 var. Yine burada eksi duracak. Ne yapacağız bunu? Eksi şu 2'yi içeriye 4 olarak alacağız. 4 kere 3 yapacak. Buradan da ne çıkıyor? Şurası eksi kök 18. Burası eksi kök 75. Burası da eksi kök 12. Küçükten büyüğe dediğinde hangisi en küçüktür arkadaşlar? Bu. Negatif sayılarda sayının birimi ne kadar büyükmüş gibi görünüyorsa aslında o kadar küçüktür. Burada mesela pozitif olduğunda kök 75 büyüktü. Ama negatif olduğunda eksi kök 75 burada en küçük olacak. O zaman sıralamamız eksi kök 75 küçüktür eksi kök 18'den, o da küçüktür eksi kök 12'den. Pozitifin tersi gibi düşüneceğiz burada. O zaman eksi kök 75'i kimden elde ettik? Eksi 5 kök 3 küçüktür. Eksi kök 18'i eksi 3 kök 2'den elde ettik. O da küçüktür. Eksi kök 12'yi de eksi 2 kök 3'ten elde ettik. Sıralamamız şu oluyor arkadaşlar. Eksi 10, eksi 3 kök 11 ve 1 sayılarını büyükten küçüğe sıralayalım. Eksi 10'u kök içine alırsak eksi başında durur. 10 kere 10 100. İçeriye 100 olarak girer. Şu 3 içeriye 9 olarak girer. 3 kere 3 9. Eksi 9 bir de 11 var. Çarparsam 99 yapıyor o da. Burada 1 var. 1 zaten kök 1'e eşittir arkadaşlar. Burada büyükten küçüğe sıralayalım derken zaten en büyük sayının bu olduğu belli. Nereden belli? Negatif sayı, negatif sayı, pozitif sayı. Pozitifler negatiflerden her zaman büyüktür. O zaman burada en büyük sayımız kök 1 büyüktür. Daha sonra baktığımızda eksi kök 99, o da büyüktür. Eksi kök 100. Unutmayın, negatif sayılarda ters düşünüyorduk pozitife göre. O zaman bunu da başa döndürürsek 1 büyüktür eksi 3 kök 11'den, o da büyüktür. Eksi kök 100'ü kimden elde ettik? Eksi 10'dan. Sıralamamız bu oluyor. Eksi 1, 0, karekök içinde 0,5 ve eksi kök 2 sayılarını büyükten küçüğe sıralayalım. Şimdi şu eksi kök 1'dir arkadaşlar. 0 zaten 0'dır ama biz bunu kök 0 diye eşitini de yazalım. Bu zaten karekökün içinde 0,5. Bu da eksi karekök 2. Buraya baktığımızda büyükten küçüğe sıralayın dediğimizde bakın negatif, 0, pozitif sayı, negatif sayı. O zaman en büyük sayı zaten pozitif olandır. Yani buradaki en büyük sayımız karekök içinde 0,5'tir. O da büyüktür. Sonra 0'ı yazarım arkadaşlar. Karekök 0.
O da büyüktür. Sonra negatifleri yazacağım. Eksi kök 1'den, o da büyüktür. Eksi kök 2'den. Sıralamamız bu şekilde. Yine en başa dönmem lazım. Şu zaten karekök içinde 0,5 büyüktür. Bu 0. Eksi kök 1 eksi 1'di. O da büyüktür. Eksi kök 2'den. Burada da cevabımız bu oluyor. A küçüktür 7 kök 3 ise A sayısının alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? Bakın A'nın kareköklü olmasını istemiyor. A sayısının alabileceği en büyük tam sayı değeri soruyor. Şimdi A küçüktür 7 kök 3 mü diyor. Önce şu 7'yi bir içeri alalım. A küçüktür 7 içeri 49 olarak girer. 49 kere 3. A küçüktür karekök içinde ne yapar? 49 kere 3 147 yapar. A sayısı kök 147'den küçük. O zaman hemen şöyle düşünelim. A sayısı bir tam sayı olduğuna göre karekök dışına çıkabilen bir şey lazım bana. 147'ye en yakın ne var bu şekilde? 146 olmaz. 145, 144. O zaman buradaki A sayısı arkadaşlar karekök içinde 144 olur. En fazla, en büyüğünü soruyor. O da eşittir. Nedir zaten? 12'dir. Yani buradaki A sayımızın en büyük değeri neymiş arkadaşlar? 12'ymiş. Çünkü kök 147'den küçük olan en büyük tam sayı 12'dir. Yine burada benzer bir sorumuz var. İki taraftan sınırlandırılmış. 3'ü içeri alırsak 9 olarak girer. 3 kere 3 9, 2 ile çarp 18 küçüktür B sayısından. O da küçüktür. 5 kere 5 25, 10 daha 250. Şimdi B yerine kaç farklı tam sayı gelebilir? Hemen düşünelim. Karekök 18. Tam kare sayıları düşünürsem karekök 19, 20, karekök 21, karekök 22 diye gittiğinizi düşünün. O zaman bu B yerine gelebilecek en küçük sayı zaten budur. Karekök 25'tir. Sonra karekök 36 da olur bakın. Karekök 49 da olur ve bu şekilde ilerliyorum. Kaça kadar gideceğim? 250'den küçük tam kare sayıyı düşünün hemen. 15 kere 15 225, 16 kere 16 256. O zaman karekök 225'e kadar geleceğim. Şimdi B yerine gelebilecek sayılar bunlar. Çünkü bu sayılar kareköklü ama bunlar tam sayıdır. Niye? Kök dışına çıkacak bakın. Karekök 25 kaçtır? 5'tir. 36 6'dır. Karekök 49 7'dir. Bu şekilde ilerliyorum. Nereye kadar? Karekök 225'e kadar. Karekök 225 15'tir.
Bir sonraki tam sayı 16, o da karekök 256'ya eşit ama bu aralığa uymuyor bakın. O zaman B yerine gelebilecek sayılar bunlar. Bize kaç tane olduğunu soruyordu. 5'ten 15'e kadar sayabilirsiniz. 5, 6, 7, 8 diye ama buna gerek yok. Şöyle yapın. Son sayıdan ilk sayıyı çıkarın. 15 eksi 5 birer birer arttığı için 1'e bölün ve en son 1 ekleyin. Yani son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Şu bir sabit her zaman var zaten. 15'ten 5 çıktı 10, 1 ekleyin. Kaç taneymiş? 11 taneymiş.